Merhaba çocuklar. Bugün elektromıknatısın nasıl işlediğini ve nasıl işe yaradığını anlatacağım. Başlıyorum. Elektromıknatıs bir metalin etrafına sarılmış bir bobin teli ve pilden oluşur. Bobin telinden geçen akım metalin etrafına elektromanyetik alan oluşturur. Bu da düzeneğin mıknatıs gibi davranmasını sağlar. Akım kesildiğinde mıknatıs gibi davranmayı bırakır. Şimdi hazırladığımız düzenekte uygulamalı olarak göstereceğim. Bakın şimdi bunlar gelmiyor ama akım olmadığı için bunlar gelmiyor. Ama akımı açtığımda gene metale geliyorlar.